Başka kaşık var ya.
Yok, kapağını ben nereye?
Burada abi, burada ben
Ha, ben de ona bakıyorum.
Bu benim de bunun şey
Üç deseni var, tek desen değil. Diğerleri uygundur. Bu biraz, yani biraz ikram olur.
Sen alacağın mı?
Tamam.
Tesadüf mü? 300.
Hacı Çoban Ucuzluk Pazarı, Tatlıses Pasajı, No 1 çeyiz mağazamız, yeni sezon vardır çeyizlik, çeyiz paketlerimiz, her çeşit çeyiz paketlerimiz mevcuttur. Havalar ısındı, havalar ısınınca çeyiz sezonu başladı. Çok şükür işlerimiz de iyidir, hamdolsun. Çeyizimiz
Bir düğün için.
Paketimiz 2000 liradan 5000 lira kadar fiyatlarımız değişiyor. Çeyiz paketlerimiz şu an kampanyada. Herhangi bir sıkıntı yok. Çok şükür öyle bir erteleme yok.
Erteleme.
Bizi engellemiyor, yok. O da bizi engellemiyor. Altında mecbur evlenecek adam evlenecek. Pahalı da olsa, ucuz da olsa evlenecek. İhtiyacı olduğu için herkesin alması. Çeyizlik üzeri bizim hem kırsal şeye hitap ediyor, hem normal Merkeze hitap ediyor.
Merkez.
Köyler, her yerde bizde, kazalarda her tarafta gelirler yani bizde. Fiyatlarda fark ediyor. %10, %20, %30 fiyatlar artış oldu. Direkt ham maddeden dışarıdan geldiği için normalde fiyatlarda biz maliyeti 7.000 lirayken şu an 8-9 bin lira fark ediyor. Yani 2.000 lira falan fark ediyor.